Ya inanamıyorum ya. Bu olay benim başıma nasıl gelebilir? Skandal der gibi ağladı ya. Oğlu televizyonu böyle izliyormuş. Böyle televizyon mu izlenir lan? Çocuktaki sıfata bakın yalnız. Bir değişik bakıyor. Normalim ama değilim. Bak çıkamıyor bak. Bütün gücünü zorluyor da olmuyor işte, olmuyor. Hayatta işte büyüdüğünde göreceksin. Bazen olmayınca olmuyor. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine egzotik, transformatik, full otomatik, süpersonik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Bugün ne yapıyoruz? Köşeye sıkışan, zor durumda kalan bebeklere bakacağız. Onların şapşallıklarını izleyeceğiz. Bugün videoyu Tokyo ile birlikte izleyeceğiz. Herhalde. O zaman ne yapıyoruz? Videoya başlamıyoruz. Neden? Beğeniler atıldı mı? 55K yorumlar atıldı mı? 5K kanala abone olundu mu? Evet. O zaman her şey tamamsa ben zaten tamamım. Videomuza başlıyoruz. Ladies and gentlemen. Mıynaha. Başlıyoruz.
Doing?
Ya senin orada ne işin var ya?
What did you want to do? What?
Ya bak senin o ağzını yiyeceğim ya. Oraya nasıl girdin, nasıl çıkamadın ya? Lütfen, tamam çocuksunuz ama biraz akıllı davranın.
All right, lay down.
Ya Allah'ım, kapının altı mı o?
Liam, look at Daddy. Come here, give me your hand. I'll see if I can pull you out.
Sen nasıl sıkıştın oraya ya?
<laughs> Come here, give me your hand.
Bak.
Pull.
Ya senin o tipini, sesini yiyeceğim ya. Allah'ım böyle nasıl tatlı olabiliyorlar. Vallahi billahi bak gözlerim yaşarıyor ya. Tövbe estağfurullah. Severken parçalayacağım böylelerini ya. O küçücük yere senin orada ne işin var ya? Bak gör, girme sen oralara buralara, tamam mı? Sıkışırsın falan, Allah muhafaza. Şu bebekler gerçekten belli yaş aralığında o kadar sevimliler ki. Bak yiyeceğim.
What happened?
Bu neyin aklı, neyin mantığı ya?
You mean up there?
Sen oraya nasıl takıldın? Bak Allah, yüce Allah korumuş vallahi billahi. Ya şu tipe bak ya. Allah'ım ya Rabbi seni çarpalarım ya. Düşünsene giriyorum mutfağa, böyle bir manzara. Güler misin, ağlar mısın? Gülerim. Bir de o çırpınan ayakların çaresizliği. Ben o ayakların çaresizliğinde kaldım. Götün açıklığı falan geç. Allah'ım çok tatlı oluyorlar ya. Ben de çok tatlıydım. Şimdi bak kendi çocukluğum, bebekliğim aklıma geldi. O yaptığım tatlılıklar, sempatik hareketler falan. Bak şu anda benim de gözlerim doldu. Sevimli bir çocuktum çünkü.
Ya lazımla sen nasıl kafanı sıkıştırabildin ya? Bu çocukların klozet kapağına karşı olan fantazileri ne olacak? Ben onu idrak edemiyorum yahu. Bana var ya gelirler bak, şu an öyle bir şey düşünüyorum. Şu geçen de küçücük yerlerde böyle fotoğraf falan çekildim, video çekildim. Ay afakanlar bastı beni. O çocuk o kafasına yerleştiriyorsun. Nasıl? Gerçi çocuk niye bir mantık arıyorum? Bebek daha o, Aslı daha o. Küçücüktü, ufacıktı bir bebek o ya. Neyin aklını, neyin mantığını arıyorum ya. Yine kendimle fazlasıyla çeliştiğim ve çelişeceğim bir video olacak. Cümledeki dengesizlik bile beni benden aldı. Evet, araba süren mutlu bir bebek. Ya senin o bak ayaklarını yerim, o havadaki o çaresiz o bacaklarını yiyeceğim ya. Bak sıkıştı oraya bir de bak. Bir de o nasıl mutluydu o direksiyonun başında. Aa, yiyeceğim ki. Bebekleri zaten çok seviyorum. Tükürdüm yine. Parçalarım. Parçalarım. Vallahi derimi sökeceğim ya. O kadar tatlı bazıları ya. İnsan burada zor tutuyor kendini çıldırmamak için. Mesela şuna çok karşıyım. Tamam şu an korona falan var. Koronadan önce mesela yolda bir bebek görüyorsun, tamam mı? Çok tatlı, inanılmaz derecede güzel bir çocuk. Dokunamıyorsun ama. Dokunmak değil de böyle hani parçalamak, sevmek onu. Annesi hani biraz uzak durursanız falan yapıyor. O kadar sevimli çocuk yapma o zaman. İnsanı çıldırtan bir çocuk yapma o zaman ya. Bayılıyorum şu içimdeki şu bebek sevgisini alırım bir köşeye oturturum. O kadar çok seviyorum bebekleri. Gel, seni de seviyorum. Kıskanıyor ya. Böyle iki birisini öveyim, çok kıskanıyor. Paylaşılamıyorum. Ya sen kimsin de böyle tatlı ağlıyorsun sen? Senin o ağzını parçalarım. Bir de bu bebeklerin şu alttan iki diş çıkma olayı var ya, bu o beni ayrı çıldırtıyor. Onu gördüğümde o dişleri söküp alasım geliyor. Öyle bir sevesim geliyor ya. Biraz canice bir seviş tarzım var. Çok seviyorum ya. Bir de ağlamıyorlar mı? Öyle o gözler kısılıyor. Bu çocuk gibi. Böyle bir çocuk benim karşımda ağlasın. Vallahi bak böyle bakarım ona. Allah'ım çok güzel ağlıyor diye izlerim onu. Tövbe estağfurullah. Bu yüzden Allah günah yazar mı acaba? Ama çok tatlılar ya. Sen oraya nasıl <laughs> girdin? Allah. Parçalayacağım. Seni parçalayacağım.
Stuck? Do you need help?
Ya.
Do you need some help?
Ya Allah'ım ya. Yardım edin şu çocuğa artık. Bir de o ayaklar böyle L şeklinde durmuş, çıldıracağım. Siz bu kadar sevimli olmayı nereden öğrendiniz ya? Böyle bir saçmalık olamaz. Bu kadar sevimli olmak zorunda mısınız ya? Bunu kendi bebekliğime de soruyorum bazen. Çok sevimliymişim maşallah. Bilmiyorum hiç anlattım mı size ama çok güzel bir bebekmişim. Keşke mesela sıkışma anlarını da görebilsek. Anladın mı? O kalıba nasıl girmiş? Mesela o çocuk kavanozun içine girdi ya, nasıl girdi? Keşke o anını da görebilseydik. Yani öyle yakalamak müthiş bir olay. Ama o olaya nasıl giriyorlar onu izlemek ayrı bir olay. Onları da bulacağım.
Ya siz biriniz yetmiyorsunuz, ikiniz mi geliyorsunuz ya?
You're stuck? Are you stuck too?
Böyle bir saçmalık olabilir mi?
I thought you were supposed to be laying down.
İkisi de sıkışmış, aynı tarzda sıkışmış. Bir de ikizler. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Olabilir mi? Tokyo sen bana söyle. Aynı şekilde sıkışabilir. Kader bağları işte. Kader ağlarını örmüş. Bağlarını mı ördü? Ağlarını neyse bir tarafını örmüş kader. Ya sen o oyuncak eve mi sıkıştın? Bak nasıl ağlıyor. Bu içten derinden ağlıyor. Ay sen geri zekalı ya, yiyeceğim ya, sen niye böyle bir çocuk oldun? Oyuncak evinde senin ne işin var ya? Girmiş çıkamamış, yırtıyor kendini. Bu da çıkmak istiyor. Nereye gidiyorsun sen? Ama nasıl içten ağlıyor? Ciğerden ağlıyor. Kurban olsunlar sana. Bir de orada anası da gülerek de çekiyor çocuğu. Yazık günah değil mi o çocuğa? Ay sana inanamıyorum. Klozetin içine girmiş ya. Ay Allah'ım bak bastırıyor da iniyor da aşağı. Allah seni kahretmesin. Ay gitti o ayaklar. O ayakların altında artık neler vardır ya sen ne... Bak kıyamam, gitti düştü. Kaydı da düştü bak. Klozetin neyse bunu en azından kafasına almamış. Farklı bir yöntem kullanayım. Direkt klozete dalayım. Bak. Bak işte bak. Bak bak bak. Bak paniğe bak bak. Allah'ım paniğe bak. O ağlamasındaki o surat, o çaresizlik, o direniş, içten direniş, dıştan da direniyor. O korku o çocuğa 10 yıl yetmiştir. Ya senin o taytını bak sıkışmış oraya.
How'd you get stuck? Trying to get that?
Onu almak için mi sıkıştın sen oraya? O çizmelere bak sen. Sarı saçlar, yiyeceğim ya. Yiyeceğim, böyle bir çocuk olabilir mi? Evet olabilir, görebiliyoruz. Kurban olduğum Rabbim bakın neler yaratıyor. Vallahi billahi. Bir şey güzel diye bir insan ağlayabilir. Ben ağlayacağım ya. O çizmeler, o taytın müthiş uyumu, senin stilin, taytın aşağı inişi, yaramazlıktan koşuşturmadan. Yiyeceğim ya. Senin oraya kafan nasıl sıkıştı ya? Nasıl sokabildin? Ya bak. Ha, Allah seni kahretmesin ya. O elini sallıyor. O senin o elini yiyeceğim, hala el sallamak derdinde. O çocuk çok saf olacak. Bak o çocuğu herkes kandırır büyüdüğünde. Suratından belli ne kadar saf olacağı. Bir gram sinsilik yok ya. Ama harbiden şu an bir matematiğini düşünüyorum işin. O çocuk oraya nasıl girdi? Kafası biraz büyük duruyor yani. Hangi taraftan girdi acaba? Allah Allah. Ay ben sizi yerim, siz nasıl girdin? Bak o dişler çıkmış yine. Bak kız orada kendini parçaladı bak. Bak yiyeceğim sizin o ağzınızı, o kızarıyor o suratlar, o dişler piyasaya çıkıyor, o iki tane diş beni çıldırtan. Sizin de gözleriniz dolmuyor mu bu sahne karşısında ağlayan bebek gördüğünüzde? Ağlayasım geliyor ya onlarla birlikte.
You get out?
Senin orada ne işin var? Sen ne yapıyorsun orada, o saçlarının o halini seni bak yiyeceğim ya.
Yeah? Okay, then get out.
Sen bak. Bak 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 bak. Allah'ım sen oraya zaten ağlayışa bak. Ağlayışa bak, bir de ağlıyorlar duruyorlar ya bir anda. Yiyeceğim.
Oh no, you're stuck.
Bak bak. Sıkışmış oraya, sıkıştığı yere bak.
Oh goodness. Wait,
Oğlum sen oraya nasıl sıkıştın? Bak kafasıyla arkadan destek veriyor.
not with your head.
Ay inanamıyorum ya. Bütün yıl burnunda birikmiş o sümükleri çıktı dışarı. Biraz daha zorlasaydı o beyni de çıkacaktı dışarı.
Maddie, what happened?
Sen arabanın arasına nasıl sıkıştın ya?
You shut the door by yourself?
Bir de gülerek böyle çırpınıyor orada, çıkmaya da çalışıyor. Bakıyor, bakınca çıkabilecek çünkü, evet. Bu şapşallıkları ne olacak? Oturup şurada bunu düşüneceğim 1,5 saat boyunca. Neden bu kadar şapşallar diye. 1,5 saat düşünebilirim. 2 saat olmaz. Ya bu çocukların bu klozetlere karşı sıkıntısı ne gerçekten çözebilmiş değilim. Onu geç hadi artık çözemiyoruz yani. Çok sakin duruyor çocuk ya. İyi huyu iyi mi? İyiymiş yani. Ben var ya cingarı koparmıştım orada. Çıldırmıştım. Bütün ciğerimi, böbreğimi, akciğerimi, her şeyimi, karaciğerim, kalbim, beynim hepsini teslim etmiştim. Ya bak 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 bak. Sana ben kurban olurum. Barbie suratına yapışmış. Bak Allah'ım ya. Bak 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 gelişe bak. Neden ya? Neden? Bulamıyorum. Bu sorunun cevabını bulamıyorum. Diyecek bir şey de bulamıyorum şu anda. Kafanı kaldırdığında suratına Barbie yapışmış bir çocuk. Gel onu sev, 500 saat boyunca sev ya.
Say hi.
Ay senin o ağzını yerim hay.
What happened?
Surata bak saflığa.
You go pee in the potty?
Bak çıkamıyor bak.
Are you stuck?
Bak sıkışmış oraya bak.
How'd you get in there?
Bak sana kıyamam. Bak. Bütün gücünü zorluyor da olmuyor işte, olmuyor. Hayatta işte büyüdüğünde göreceksin bazen olmayınca olmuyor. Neysesi bak ilk deneyimini klozette yaşamışsın. Bak surata bak, bak bak. Gözünün içine baka baka soktu bak. Surata bak. Aa, senin o tipini sıfatını yerim ya. Bir de gülüyor. Ağlıyor bir de, gözyaşı da sarf etmiyor. O timsah gözyaşı işte. Aile alışmış artık, rahat. Saçmalama, biliyoruz kimi yiyorsun. Bir de orada sempatiklik yapıyor. Oğlu televizyonu böyle izliyormuş. Böyle televizyon mu izlenir lan? O nasıl bir beyin gücü? O nasıl bir düşünme gücü? Çocuktaki sıfata bakın yalnız. Bir değişik bakıyor. Normalim ama değilim der gibi bir bakış var o çocukta. Bilmiyorum. Beni tedirgin eder böyle bir şey. Niye oğlum bacaklarını geri verip orada oturuyorsun?
You in the water?
Allah'ım yine klozet yine. Bak çocuğun saçına bak maşallah. Bak nasıl ağlıyor bak.
Ya inanamıyorum ya. Bu olay benim başıma nasıl gelebilir? Skandal der gibi ağladı ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın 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 unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.